Kolay gelsin Veli Bey.
Sağ olasın, teşekkürler.
Sen ne yapıyorsun?
Bunlar e, bilen var mı bilmiyorum. Bunun adı kenger diyoruz buna, kenger. Dağda yetişir. Eskide biz bunu çok da iyi bilmiyorduk. Ama şu anki sosyal medyada anlatılana göre çok faydaları varmış. Biz bunu gidip dağda topluyoruz böyle. Çuvala koyup istersen dağda orada soyabilirsin. İsterse gelir burada böyle daha kölgede rahat soyabilirsin. Dağda mesela ben gittim dağda topladım. Bunları bir çuvala koydum, getirdim. Bunlar çoktu. Bunlar sadece bunlar değildi. Bunları önce Sebahat Hanım biraz soydu iki gün. Sonra sıra bana geldi. Soyum yemesine gelince isterse kaynatıp yiyebilirsin. İsterse çiğ olarak küçük salata gibi doğrayıp e, samırsak e, yaparsın.
İki dakika.
Yani samırsaklı küçük küçük böyle doğrarsın. Samırsakla yoğurtlarsın.
Yoğurtlu sağ.
E, ama çok şeye faydalı olduğunu mesela eski insanlar biz bunlarla yetiştik, bunlarla büyüdük. Doğal şeylerle. Doktor yüzünü görmezdik. Şimdikse her şey e, doktorluk, yani kimyasal. Mesela bunun sütünün çok faydalı olduğunu söylüyorlar.
Sütünde sakız yapılıyor.
Sakız, he, sakız yapıyorlar sütünde. Gidersin kökünde sütünü e, kenger sakızı belki duyulmuştur.
Kenger sakızı.
İnternette de araştırdığın zaman bulabilirsin. Sakızın hem tadı çok güzel. Gerçek sakız o zaten. Öbür sakızlar plastik, yani normal yumuşatılmış plastik. Onlar şey değil ama bunu götür e, sütünü döktükten sonra o olduğu yerde bir gün kalır. Yani yirmi dört saat kalır, sakız haline gelir. İkinci gün gider o sakızlar sütü toplarsın, sakız olur. Çok faydalı yani çiğnedikçe zaten onda gıdanı alıyorsun. E, faydalı bir şey. Valla e, her şeyin özelliğimizi kaybettik. Yani zaten eski doğal şeylerimizi kaybettiğimiz için onun için doktorlardan ayrılamıyoruz. Kimyasal o da. E, tabii ben çok da iyi soymasam bile iyidir. Ha böyle de ağzına atarsın, yersin. Hatta şimdi çoğu bilmez bunu yani.
Kapatıyorum yeter.
Kaç dakika oldu?